Tatlımsı bir tadı var işte.
Kavun gibi bir tadı var aslında.
Kavuna benzer. Evet.
Evet.
Kafalarınıza dikkat edin şu aralardan geçerken özellikle.
Gövde kalınlığı falan en azından burada nettir.
Pasiflorayı alan üreticimiz Ayşe Özalp'ti.
Ekmiş, fayda olmuş mu diye kontrole geliyorlar. Hasatı da gösteriyor.
Mavileri al.
Çiftçilere desteğe de.
Oyuna bak.
2 yıldır yapıyoruz biz bu projeyi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak. Yine tropikal bir meyve, tropikal meyvelere girmemiz gerektiğini daha önce de söylemiştim. İklimimizin değişikliği nedeniyle. Artı tropikal meyvelerin girdi maliyetleri az, getirisi daha fazla. Dolayısıyla çiftçiye kalan para daha fazla. O yüzden biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçiye ne kadar destek olabilirsek büyük kârdır diyoruz. Bu amaçla Pasiflora'yı da getirdik. Anamur Melleç Mahallesi'ndeyiz şu anda. İkinci yılında, 2022 yılında vermiş olduğumuz bir ürün. İkinci yılında görmüş olduğunuz gibi meyvelerimiz çok güzel, tutum çok güzel ki yılda iki kez hasat yapabiliyoruz biz bundan. Diğer meyveler gibi değil. Yılda iki kez ürün alıyoruz. Bu iki kez satış demektir. Hasada gelmiş meyvelerimiz bu şekilde olgunluğunu tamamlayanlar ki bunların irilikleri değişebiliyor, yer yöney olarak etkileyebiliyor. Bu anlamda da biz 2 yılda toplam Mersin ili içerisinde 166 üreticimize 14.331 adet fide dağıtımı yaptık ve hepsi çok memnun kaldılar. Çok kuş vuruluyor. Şu anda biz bir muz serasının önündeyiz. Muz serasının yan tarafındaki boşluğu üreticimiz değerlendirmek istemiş.
Şu kadarlık bir alanda hiçbir ağacı yetiştiremeyiz. Ama sarılıcı, tırmanıcı bir meyve olan pasiflorayı biz üretebiliyoruz ve bunu da kazanca dönüştürüyor. Bu çok güzel bir olay. Yani küçücük bir alanda muzun yanı sıra artı pasifloradan da kazanç sağlıyor üreticilerimiz. Nokta atışı tespitlerle nokta atışı kazançlar sağlıyoruz efendim. Ve üreticilerimiz çok memnun. Üreticilerimiz giderek artan bir taleple bize geliyorlar.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin tarımsal destek kalkınma projesi kapsamında verdiği destekle yapılmış bir bahçemiz ve seramızın boş alanlarını değerlendirmek istedik gördüğünüz gibi. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle de değerlendirdik. Zaten pasiflora çok faydalı bir bitki. Van depremi sırasında biz Tatvan'daydık. O sırada depremden dolayı çok huzursuz ve uykusuz dönemler geçirdik. O dönemde bir öneriyle pasiflora özütünden yapılan pasiflora şurubunu kullandık ve çok faydasını gördük. Şifa bulduğumuz ürünü üretmek nasip oldu çok şükür.
Büyükşehir Belediyesi'nden aldık. Geçen sene Şubat ayında diktik. Yaz mevsimi vermedi. Şimdi ikinci mevsimde oldu. Şimdi fiyatı işte 50 liradan gidiyor. Çok şükür güzel meyveyi verdi. Güzel oturdu. Biz de bunun şeyini yapıyoruz. Bahçemiz vardı. Biz de diktik. Bu da Rabbim de verdi bize güzel bir meyve işte. Oluyor Allah'a şükür. Yerimiz olursa, şeyimiz olursa daha dikmeyi düşünüyoruz.